Oldların gözü yaşlı Allah'ım, çocuklar bile oldların gözü yaşlı. Sağ savaşları. Küçücük de oğlum benim, şu kadar çıktı acaba, şu kadar çıktı ya.
Onun aklını yap. Onun aklını göstereceğim.
Aklını göstereceksin, enteresan bir cümle. Ve oy! Raf varsa aha. Devam etmek için dokun. Biz bunların hepsini oynadık zaten de.
Raft. Bu Simon'un 3
Ha, bu Simon'un üç, senin bebekliğin, aynı senin bebekliğin oğlum. Aynısı. Kafanda böyle üç tane saç, iki tane de diş vardı. Altın buldum, altın buldum diyor. Bu 3 yaşındaki hali. Basıyorum. Ondan sonra hazine benim <laughs> diyor pis korsan. O hazine benim olacak diyor. Simon ile kardeşi hazinelerini savunmak için cesurca savaştı. O birinci bölüm, hatırlıyor musun? Ondan sonra bak korsanı def etmişiz oradan. 6 ay sonra. Ne olmuş bakalım? Kardeşler uzun bir tatilini aldığından evlerine dönüyorlar. Buzdağı!
Buzdağı demiyor, buzdağı diyor.
Aqualand. Buzdağı değil ki bu diyor. Aqualand diyor. Su parkı yapıyorlar diyor. Altınlarımızı, elmaslarımızı gömdüğümüz yer değil mi orası? Kardeşler tatillerinden önce açgözlü ebeveynlerinin ve vergi tahsildarlarının ulaşmaması için hazinelerini gömmüşler. Ama hazinelerini gömdükleri yere de Aqualand yapmışlar. Bu su parkını hazinemizin üstüne yapmışlar. Altınlarımızı ve elmaslarımızı nasıl çıkaracağız? Önce bu işletmeyi batıralım diyor. Aha, 3 yıldız almak için 2 hafta işte.
A doğru. Bir şey diyeceğim, bunu zaten oynamamış mıydık önce?
Oynadık oğlum, ne yapalım, baştan başlıyoruz işte. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz herhalde 5 sene sonra. <laughs>
Evet. Evet.
Hadi şunu batıralım. Aa, Süpermen.
Ben deneyeyim mi?
Hadi bakalım.
Şimdi.
Evet. Değişik geldi değil mi?
Evet, değişik geliyor.
Aa, değişmiş aslında bu. Bu arada süper bir like bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum sevgili çocuklar. Yorumlara Egemen Kaan'la beraber oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa, abi nostalji olsun atıyorum işte Scary Teacher'lar, Hello Neighbor'lar falan derseniz ya da aklınıza güzel bir fikir gelir.
Çok zeki. Evet.
Ne bileyim, Egemen Kaan mesela çok fazla Minecraft oynuyor.
Evet.
Değil mi oğlum? Hani istediğiniz bir şey varsa oynarız. Okey. Savaşı kazandık.
Evet.
Yay, ne ara kazandık? Ne oldu? Bunlardan birini mi seçiyoruz?
Bir dakika, 2 yıldız 3 yıldız almam gerekiyor.
3 yıldız.
Evet, Egemen Kaan bir kere daha deniyor. Jordan Ancient Rise'e.
3 yıldız. Hiçbir şey görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Tabii efendim.
Evet. Bir daha başlıyoruz. Egemen Kaan bir daha deniyor. Sona son.
Evet.
Şu boya kovasını gördün mü? Haydi şunu batıralım. Geçmiş olsun.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Sağ, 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 sağ.
Öyle bir dünya yok. Ver. Son.
Kulaklık düştü.
Tamam, düşsün, önemli değil. Ne duyacaksın? Müzik ver. Ben duysam yeter. Evet, Egemen Kaan bir kere daha deniyor. Allah'ım bana afakanlar gelmeye başladı.
Şimdi.
Tatiliniz nasıl geçiyor sevgili çocuklar?
Evet, geçmiş olsun. Senin sıran diyor. Senin sıran diyor. Benim sıram. Nerede? Mouse'u gene bulamıyorum. Bak. Baksana yukarı kaldırınca aşağı iniyor. Aşağı yapınca yukarı gidiyor. Hepsi ters böyle. %100 güçle.
Önceden de değil mi?
O zaman izle babayı. Bu değil, bu değil.
Biz çok fakiriz.
Bu değil. O zaman şöyle bir atış.
Yuva.
Yes baby. Tekte.
Tekte mi oldu?
Tekte oldu tabii. Bak 3 yıldız alacağım şimdi. Güvenlik güvenlik. Hemen gelin.
İzleyelim.
Havuzda problem var. Havuz problemi var. 3 yıldız aldım mı? Aldım. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Zor. Bu kontrol bana göre değil. Onu söyleyeyim. Kaç paramız var? 167.
Bir şey alamıyoruz.
Bir şey almayalım.
Bir şey alamıyoruz zaten.
Direkt devam diyelim. Al sen de.
Tamam.
Evet. İkinci seviye. Güvenlik sorunu. Security'leri.
Olamaz. Güvenlik.
İzle izle izle.
Bunu hiç de hafife almamak lazım diyor.
Evet.
Aha! Güle güle! Daha büyük bir tekneye ihtiyacın olacak. Kaç! Oy!
Şanslı.
Çok pis vurdu ama bayağı enerjin gidecek. Yarısı gitmiş.
Şanslı. Ama çok şanslı değil çünkü geberecek.
Oğlum çok yukarıdan atıyorsun ya.
Vallahi çok geberdi.
Çok yukarıdan atıyorsun. Anne, ayıkın ne? Annen ne?
Yok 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 orada yok.
Aha vuramadı. Sıra bende. Ama işte ha bak izi çıkıyor tamam. İşte bak ters ters yukarı yapınca yukarı gitmesini istiyorum ben. Sen %70'le üstüne mi vurmuştun?
%100 atmıştım üstünden.
Hayır %70'le.
%100 atmıştım.
%100. O zaman izle babayı. Geçmiş olsun. Sıyırdı geçti.
Daha büyük bir tekneye ihtiyacım var.
Ya vurma vurma. No gitti. Süpermen gitti Süpermen.
Geberdik mi?
Bakayım. Ay. Tamam son o zaman izle babayı. %100 geçiyorsun. Tam kafaya git. Tam kafaya.
Gövde.
Gitti o. Aa buna bir kere ilk defa vurduk. Eyvah eyvah. Oy %16 kaldı. Daha büyük bir tekneye ihtiyacın olacaktı.
Ay ay ay.
Vurdu. Aa çok yukarı attı. Çok.
Tutturamayacak, tutturamayacak, tutturamayacak.
Nanik ortada koyu var. Yandan geç. O zaman attım gitti.
Ama iyi sıyırdı yani. Az daha tutturacak.
Aynen attım gitti o zaman. Geçmiş olsun. Güle güle security.
Kendi bacaklarına.
Güle güle security. Aa, şuradaki sağ taraf sağ alttaki Red Bull gibiydi. Teknedeyim, teknedeyim diyor. Savaş kazandım.
Şu mu?
Aa bir şey evet. Bir şey söyleyeceğim. Niye tek yıldız?
Çünkü evet.
Aa bir sürü vuramadık ondan. Önemli değil. Devam diyelim. Sen oyna al.
Aç gözlü komşular. Şimdi bunları almayacağım. Şunlar için biriktireceğim.
Tamam. Devam ki. Aa aç gözlü komşular. 3 yıldız.
Şimdi bir tanesi şurada.
3 yıldız alırsak süper olur ha. Komşularımız.
Şöyle ateş edeceğim.
Uy güle güle. Emrecan gitti Emcan. Turuncu kafa.
Hiç şansın yok.
Nereye attı onu?
Ormana. Sıra bende.
Aa ben ama hatırlamıyorum nerede olduklarını. Sen vur.
Tamam.
I don't remember.
Bak izle.
İzledim. Helal.
Ay ucunda kaldı ama %43 gitti. Aynı yere atarsam zaten o gitti. Ah dedi, %42 canı gitti.
He?
Git buradan.
Nasıl ya?
O vuramaz.
Yo.
Vuramaz. Vuramaz. Oy vurdu. Oy bir de sana vurdu. Senin de canı gidecek şimdi azıcık. Yani öbür bebeğin.
Yo. Gitmedi.
O zaman izle.
Gitmedi. Canım full hala.
O zaman izle, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Headshot. Güle güle. Keşke aşağıdakine de değil.
Güle güle değil, daha ölmedi.
Oo! No, seni mahvedeceğim. Pis çocuk diyor, sen kimsin?
İzleyelim.
Ormana. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
İzle. Güzel. Güzel. Headshot. Güle güle, o gitti. Fiu, aşağıdakine de vurdum, gördün mü?
O, <laughs> evet.
Aa, niye onun hiç canı gitmedi?
Gidip sırayla gidiyor.
Aa, gitmiş birazcık. Bak bak, o da atıyor bize su tabancasıyla. Hey! <laughs> Aa, bunu ben nasıl tutturacağım yalnız?
Bir dakika.
Dur. İzle babayı.
Ben yapayım.
İzle babayı. İzle babayı. Bu kadar. Oy! Mükemmel bir atış. Az, çok az canı kaldı. Ben atacağım bir daha. Niye?
Tamam, daha büyük bir şeye ihtiyacım var.
Atamaz. Vurdu. Vuramadı. Güzel. O zaman geçmiş olsun.
Az daha vuruyor da.
O zaman geçmiş olsun. Geçmiş olsun ve bitti. Ay, niye altına attım onun? No.
Oğlum.
He.
Hüseyin. Oğlum şapkanı kır.
Ay, niye altına attım onun? No.
Çok mu güçlü olduğunu sanıyorsun? Evet.
Oo!
Çok güçlü olduğumu sanmıyorum.
Şimdi bir önceki attığımın üstüne atacağım biraz, doğru mu?
Aslında güçlü olduğumu sanmıyorum. Hayır, altına değil, altına değil. Yukarı.
Üstüne üstüne işte şöyle.
Evet.
Geçmiş olsun. Güle güle. Güle güle çocuk. Ya ama tek yıldız aldık herhalde.
Bye bye bye.
İki yıldız da olabilir. Ne diyorsun?
Bir.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Ya neden ya? Hiç mi hata yapmayacağız yani?
Sağdan sola diğer videolarımızı
Dördüncü seviyedeyiz.
Evet.
iyi bakabilirsiniz.
My! My ne ya? My...
Diğer videolar da çok güzel, onlara da
<laughs> Tam maskot.
Bye.
bakabilirsiniz.
Maskot diyecektim. Karides maskot diyemedim.
Sağlıkla kalın.
Bye.
Karides maskot.
Hoşçakalın.